Önemli maddesi Polatlar ailesi. Polatlar ailesinde neler olup bittiğini hep birlikte izliyoruz, ibretle izliyoruz ve bu ibretlik efendim tabii her gün her gün yeni yeni bilgiler geliyor onlarla ilgili. Şimdi Sıla Doğan'la ilgili yeni bilgi geldi. Sıla Doğan'ın 2019 yılında ruhsatsız sağlık hizmeti yeri açmış. Ruhsatı olmayan bir sağlık hizmeti yeri açmış. Tedavi ediyor orada insanları ve kendine olmadığı halde tabip unvanı vermiş. 2019 yılından bahsediyorum. Daha sonra bu olay yargıya intikal etmiş. 8 yıl hapis cezasıyla yargılanmış. 1 yıl 8 ay ceza almış, o da ertelenmiş. Yani ahlaksızlığa bakar mısınız? İnsan hayatıyla nasıl dalga geçilebilir? İşte ülkede zaten bu yüzden yani yasalar, anayasa olsa bile denetim yok. Bir kere ruhsatsız sağlık hizmeti nasıl açabiliyor? O dükkan açıldıktan sonra ona bir kontrole giden kimse yok mu? Buna kim göz yumuyor? Yani Sağlık Bakanlığı'nda, vergi dairesinde, osunda busunda o ruhsatı görüp de vergi dilimine sokuyorlar veya <laughs> vergi veren birisi oluyor, mükellef oluyor. O ruhsat olmadan yani mekan nasıl açılıyor, belediye nasıl hizmet veriyor, Sağlık Bakanlığı nasıl hizmet veriyor, teftişe giden yok mu? Ruhsatsız sağlık hizmeti yeri nasıl açılabilir ya? Bizim gibi ülkelerde olur. Hukukun olmadığı ülkelerde olur. Hani hukuk diyorlar ya, hukuk devleti. Ya ne hukuk devletinden bahsediyorsun? Ruhsatsız sağlık hizmeti açıyor, hasta tedavi ediyor. Kendine tabip ünvanı veriyor ya. Ve bunun karşılığı 1 yıl 8 ay. O da erteleniyor. İşte böyle ahlaksızlar var bu ülkede. Şimdi bu Sıla Doğan, ya Dilan Polat da aynı şekildedir tabii ki. Yani onu bilmiyorum. O bilgi bende olmadığı için onu söylemeyeyim. Ha, aynı mı? O da mı aynı? O da aynı. Şimdi bunların üçkağıtçı olmaması mümkün değil. Bu insanların, sen zaten baştan bir üçkağıtçılığa girmişsin. Kara para da yapar, aklar bunlar ki o paranın şimdi 500 milyon TL olduğu filan söyleniyor. İyice büyüdü o para. Efendim söyleyeyim, bunlar vergi de kaçırır. Sağlık ruhsatsız sağlık hizmeti de sunar. Tabip ünvanı da alır. Görgüsüzlük de yapar. Onu da yapar. Bunu da, her şeyi, her şeyi, her şeyi yapar bunlar. Yapabilecek tiniyette insanlar bunlar. Ve bunlarla ilgili tabii ki ileride dosya hazırlandıktan sonra çıkacak açıklamalar çok çok önemli veya dosyanın içinde yer alan iddialar çok çok önemli. Bir de kim savunacak bunları? Bakalım önümüzdeki süreçte mutlaka birileri savunacak bunları. Savunması gerekiyor neticede. Onların da bir savunmaya hakkı var, savunulmaya hakkı var. O savunulurken acaba nasıl bir savunma şablonu çizilecek, nasıl bir savunma anlayışı içerisinde olacak avukat ve avukatları, onu da merak ediyorum ben. Şimdi burada tabii Dosyanın da daha doğrusu iddianamenin de bir 15 gün, 2 hafta içerisinde yazımı başlamış, 2 hafta içerisinde biteceği. Yani bugün ayın 11'i, bugün ayın 11'i, 13'ü aşağı yukarı ay sonuna doğru biz bu Polatlarla ilgili iddianameleri okuyabiliriz artık. Nedir bundan sonraki süreç? Şu: savcı iddianameyi yazacak. Ondan sonra ilgili mahkemeye gönderecek. İşte daha doğrusu savcıya gönderecek. Savcı da bunun Cumhuriyet Başsavcı da bunun onayını verecek veya takipsizlik artık neyse ondan sonra da davanın açılıp açılmadığını biz öğrenmiş olacağız. Yani dava açılır mı? Büyük bir ihtimalle açılacak. Bu kadar kamuoyu baskısı varken, bu kadar ortaya çıkan olaylar varken, somut gelişmeler de varken açılmaması mümkün değil. O zaman kamu vicdanı çok zedelenir zaten, zedelenir takipsizlik kararı verecek olursa. Geçtiğimiz günlerde biz bir şey yaptık. Nevra Bilem'in haberini ekrana getirdik. Nevra Bilem bizim Cuma günü ekrana getirmiştik zannedersem. Evli iki çocuk annesiydi. 1,5 milyona yakın takipçisi vardı. Hatta kendisi kocası canı çektikçe altın alıyor diye kocasını böyle pohpohlardı veya böyle cümleleri vardı. Sosyal medya fenomenlerinden, görgüsüzlerden bir tanesiydi. Yani ben bunları görgüsüz olarak nitelendiriyorum. Ama şöyle de bir cümle kurmuştum. Yani bunların yani bir para kaçırma, kara para aklama, vergi kaçakçılığı gibi konularla bir alakası var mıdır yok mudur? Hayır, öyle bir şey şu ana kadar duymadık. Ama görgüsüzlüklerini ekrana getiriyoruz demiş. İşte altın bilmem neden kahve içmek. Kocası işte buna devamlı külçe altınlar alıyormuş. O altınlarla pozlar vermek, videolar çekmek. Onun avukatından bir mesaj geldi. Bizim işbirliğine göndermiş. Burada mesajı da veriyorum. Ben de böyle kalsın ekranda veya büyüt. Ben de okuyabilirim. Beyefendinin ismi vekili olarak bir kaldırır mısın Nevra Bilem? Kim? Tansel Koç, avukat Tansel Koç. O da söz hakkını kullanmış. Şöyle diyor: Sayın Fatih Bey, öncelikle dikkatini çekmek istediğim konu müvekkilimize yöneltilen suçlamalar ve asılsız haberlerdir. YouTube kanalınızda paylaşılan içerik, dile getiren iddiaların çoğunluğu mizansendir ve müvekkilimizin takipçileri bu durumun farkındadır. Yani benim müvekkilinizle alıp veremediğim bir durum yok. Sadece sosyal medyada neler paylaşılıyorsa Instagram'ında veya TikTok'unda biz onları getirdik. Üstüne ben bir senaryo kurmadım veya bir video hazırlamadım. Onu lütfen bilmenizi isterim. Ancak bu bilgiye sahip olmayan kişilerin kimi kötü niyetlerden, kimi de eksik bilgilerden dolayı yanlış anlamalarına neden olabilmekte. Hatta bu durum kara para aklama gibi ciddi suçlamalarla müvekkilimizin alınmasına sebep olabilmektedir. Hatta benim öyle bir sözüm vardır. Yani bunların öyle bir şeyle alakası yok. Bunlar görgüsüz. Sosyal medya görgüsüzü diye ben paylaşmıştım. Müvekkilimizin ailesinin ve şahsının gelir kaynakları eşinin ve aile büyüklerinin yıllardır yürüttüğü ticaret ve sosyal medya platformlarındaki kazançlarıyla sınırlıdır.
Videolarında bahsi geçen güzellik merkezleri veya benzeri satış faaliyetleriyle ilgili iddialar asılsızdır. Müvekkilimiz ve ailesi bu alanlarda herhangi bir ticari faaliyeti söz konusu değildir demiş. Müvekkilimizin videolarının amacı mizansene dayalı içerikler olup sosyal medyada popüler olan trend videolar çekerek bilinirliklerini arttırmaktır. Öne çıkan altınlar gibi unsurlar da bu amaç doğrultusunda kullanılan görsellerdir. İyi de sayın avukatım, yani Türkiye, yani bunları örnek alan insanlar çok fazla. Bunu gerçek sanan insanlar çok fazla. Burada aldatmaca yapıyorsunuz aslında o zaman. Bu bile aslında bir suçtur yani kendinizi itiraf ediyorsunuz. Yani fakirinin çok olduğu, fukarasının çok olduğu, açlığının çok olduğu insanları bunları özendiriyorsunuz. Ve bu insanlar da şu soruyu soruyor. Bunlar bu hayata nasıl sahip oluyorlar ve o hayatları irdelemeye başlıyorlar. Bu doğrultuda sizin aracılığınızla ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına sesleniyorum. Müvekkilimize yöneltilen suçlamaların doğruluğunun araştırılmasını talep ediyoruz. Onu tabii ki ilgili makamlar yapacaktır. Cevap hakkımızı kullanarak videolarınızda tarafımıza yöneltilen suçlamaları reddettiğimizi duyurmanızı rica eder. Gerekli görülmesi halinde yapılan haberin doğruluğu hakkında tarafınızla görüşmek istediğimizi bildiririz. İlginiz için çok teşekkür. Konuya göstereceğiniz hassasiyeti önemsiyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Nevra Bilem'in vekili Tansel Koç, avukat. Beyefendi arzu ederseniz Nevra, neydi bir hanımefendinin ismi? Nevra Hanım'ı yayına alabilirim. Sizi değil ama. Nevra Hanım'ı yayına alabilirim. Eşiyle birlikte arzu ederseniz. Benim mecra merkezi açık. Söz hakkını, bakın sizin söz hakkınızı da okudum. Eğer onlar da katılmak isterlerse sizi değil, kendilerini almak isterim. Sizi nasıl olsa okudum onlardan. Çünkü insanlar onu merak ediyorlar, onları merak ediyorlar. Karşılıklı sohbet havası. Ön yargılı değilim ama kafamdaki sorulara da cevap alabilirsem sevinirim. Biz sizden cevap bekleyelim. Büyük bir ihtimal yazıyı da herhalde okuyorsunuz diye de tahmin ediyorum. Topluma hipnoz yapılıyor demiş gençlere, aile boduk. Ve şunu da söyleyeyim, yayınıma katılacak olursa burada da insanlar soru soruyorlar. O sorulara da mutlaka sorar ve onlara da cevap isterim. Lütfen bilin yani çerçeveyi bilin. Bu arada iddia o yönde. Nevra Bilem hakkında dolandırıcılıkla ilgili suç duyurusunda bulunuldu diye bir iddia var. Sayın avukatım buna da cevap verirseniz sevinirim. Dolandırıldığını söyleyen takipçi bir firma sizinle anlaşma yapıyorsa paranın firmanın hesabına atılması lazım. Sen neden kaynın hesabına atıyorsun bu parayı ifadelerini kullandı. Dolandırıldığını söyleyen bir takipçi böyle demiş. Ben bir kez daha tekrar edeyim. Sayın avukatım, eğer Nevra Hanım katılmak isterse eşiyle birlikte veya kendisi seve seve alabilirim. İşbirliğinden de bize ulaşabilirsiniz. Bu İYİ Parti nerede?